Arkadaşlar Ramazan Güven Budama Grubu YouTube kanalımızda var arkadaşlar. Şu anda 5 yaşında ayva budaması Abdül abi budayacak arkadaşlar.
Sayın arkadaşlar, diğer elmalarımız gibi,
Abi biraz sesli konuş Abdül abim de.
Diğer meyve ağaçlarımız gibi arkadaşlar uzayan dallarımızı alacağız. Sık olan yerleri açacağız. Yalnız ayvada bir tek şey var. Meyve ayvanın uç kısmında biter. Sürgününde biter. Onun için çok da sürgünlerimizi kesmeye gerek yok. Sürgünlerimizi uzun bırakacağız arkadaşlar. Bunu da diğer meyve ağaçlarımız gibi aynen açacağız. Araya giden araları açacağız. Meyvelerimizi bırakacağız arkadaşlar.
Yani arkadaşlar her ağaçta olduğu gibi her şeyden önce kalabalığı seyretme yapacağız arkadaşlar. Açacağız yani, açacağız her zaman.
Ayvamız sürgün ucuna bittiğinden dolayı çok sürgünleri kısaltmamıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle aynen diğer meyve ağaçlarında olduğu gibi devamlı havalandıracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ortalama ayvamız 5-6 yaşlarında arkadaşlar. 5-6 yaşlarında kaliteli bir meyve almak için her yıl ayvada da budama yapıldıkça güzel sonuçlara ulaşılıyor arkadaşlar. Kaliteli iri ayva oluyor arkadaşlar. Söylediği gibi teyik uçlarında olduğu için teyikler sürgünleri yani sürgünleri uzun bıraktıkça meyvanın olumunu daha bir kaliteli olduğunu gözle görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ileri zamanda size 500-600 yaşında olan çok nadir Türkiye'de 3 ilimizde bulunan 2500 akımda yükseklikte rakımda yaşayan bir fındık türünü tanıtacağım. Nasip olursa. Devlet tarafından yaş şeyleri onaylanmış ve kimliklendirilmiş arkadaşlar. Onu da nasip olursa size çekip özellikle atacağım arkadaşlar.
Diğer meyve ağaçlarımız gibi arkadaşlar araya giren, birbirini kölgeleyen ve bu karışık dalları keseceğiz. Yalnız dediğim gibi sürgünleri fazla almayacağız. Sürgünlerin meyve ayvamızın sürgünün uçlarına biter arkadaşlar.
Arkadaşlar etek kısımlarını tekrardan kaldırılıyor yine. Fazlalık budaklar çıkarılıyor. Bak içe giren budağı, dalı
Mesela bak arkadaşlar şu. İçeri gitmiş. Bunu alalım arkadaşlar.
Onu çıkarıyor arkadaşlar. Eliyle elma gibi bu da sürgünlerde bittiği için uzun sürgün bırakılması ayvada daha bir güzel. Sürgünü uzun bırakmadığınız zaman çok aşırı sürgüne kaçar ayvada. Yani sürgünle içini kendi kendine kapatır arkadaşlar. Onun için mecburiyetten budarken sürgünleri uzun bırakmak en güzel arkadaşlar. Ayvayı seyretme yöntemiyle.
Burada eşek getirmiş.
Abdül abi sen şöyle tut istersen, kalanı da ben avuçtan alıvereyim devamını. Arkadaşlara gösterelim. Kalanı da ben devamını da ben alıvereyim. Arkadaşlar kalanı da ben alacağım.